ELAZIĞ BELEDİYE BAŞKANI ŞAHİN ŞERİFOĞULLARI 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimleri öncesinde şehrin dört bir yanında esnaf ve vatandaş ziyaretlerine aralıksız devam ediyor.
ELAZIĞ BELEDİYE BAŞKANI ŞAHİN ŞERİFOĞULLARI 14 Mayıs seçimlerine sayılı günler kala seçim çalışmaları kapsamında 50'ler Çarşısı esnafını ziyaret ederek esnaf ve vatandaşlarla istişarelerde bulundu.
Ne var ne yok? İyi misiniz? Yaramazlık yok.
14 Mayıs'ta yapılacak seçimlerin önemine vurgu yapan Başkan Şerifoğulları, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti için destek istedi.
Sen nasılsın, iyisin?
İyi. Allah'a şükür.
Allah daha iyisin.
Hamdolsun.
Allah utandırmasın.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Sen o yüzden şeyin olmasın abi.
Eyvallah.
He.
Cumhurbaşkanımıza destek istiyoruz.
He. Tabii tabii. Tabii tabii.
Partimize destek istiyoruz.
Ona ben nasıl vermem o?
Eyvallah.
20-22 sene benim başkanım.
Allah var etsin sizlere. Sağ olasın.
Ha, Allah razı olsun.
Var olasın.
Başkanım.
Vatandaşların gösterdikleri yoğun ilgiden son derece memnun olduklarını ifade eden Başkan Şerifoğulları, Türkiye Yüzyılı sloganıyla gittiğimiz 14 Mayıs seçimlerine doğru hemşehrilerimizin Sayın Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'mize göstermiş oldukları teveccühten son derece memnunuz. Milletvekili adaylarımızla, teşkilatımızla 14 Mayıs'a kadar gece gündüz demeden çalmadık kapı, dokunmadık gönül bırakmamak için sahada olmaya devam edeceğiz. İstikametimiz belli. Daha müreffeh bir gelecek için milletimizle birlik ve beraberlik içerisinde Türkiye yüzyılına yürüyoruz. Elazığ'ımız her dönem Cumhurbaşkanımıza en güçlü desteği veren şehirlerden bir tanesi olmuştur. İnanıyorum ki 14 Mayıs'ta da hemşehrilerimiz Cumhurbaşkanımızın yanında yer alarak ülkemizin bugününe ve yarınlarına sahip çıkacaklardır dedi.
İşleriniz iyi. Allah'a şükür. Hamdolsun. Bir yaramazlığınız yok. Sağlığı sıhhatiniz iyi. Allah var etsin. Binlerce şükür. Bizden bir isteğiniz, bir arzunuz. Allah var etsin. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Destek, dua istiyoruz inşallah. Allah razı olsun. Abim görüşürüz.